Edinilen bilgiye göre Merkez Yenişehir ilçesi Çiftlikköy mahallesinde meydana gelen olayda İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Müdürlüğü'nde görevli polis memuru Fırat G ile kız arkadaşı Ebru K arasında henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı.
Demiş bir de parmağını.
Çıkan tartışma sırasında polis memurunun silahını bir şekilde ele geçiren genç kız rastgele ateş açtı. Tabancadan çıkan kurşunlardan biri polis memurunun elini parçalayıp kafasına isabet etti. Genç kız daha sonra aynı silahla kendini başından vurarak intihara teşebbüs etti. Bulundukları sitenin 10. katında meydana gelen olayda silah seslerini duyan vatandaşların ihbarıyla bölgeye ambulans ve polis ekipleri sevk edildi. Her iki yaralı da ambulansla Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılırken genç kızın durumunun ağır olduğu öğrenildi. Polis ekipleri olay yerinde inceleme yaparken soruşturmanın sürdüğü bildirildi.